Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev resmi ziyaret için Ankara'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Beştepe'de resmi törenle karşılanıyor. Birazdan iki ülkenin milli marşları çalınacak. Sonrasında karşılama törenine devam edecek. Hemen milli marşlarla devam ediyoruz şu an.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'i Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde resmi törenle karşılıyor. Önce milli marşlar çalındı. Şimdi de konuk Cumhurbaşkanı tören kıtasını selamlayacak.
Kıtası gördüğünüz hazırdır Ekselans.
Tören kıtasını selamlamasının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Tokayev önce baş başa bir görüşme gerçekleştirecek. Ardından da heyetler arası görüşmeye geçilecek. İkili ilişkilerin enine boyuna konuşulacağı, görüşüleceği bir ziyaret. Öncelikli başlık ekonomi. İki ülke arasında on milyar dolar ticaret hacmi hedefine ulaşılması için atılması gereken adımlar değerlendirilecek. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev tören kıtasını selamlıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kendisine eşlik ediyor. Bu ziyarete ilişkin detayları alalım şimdi Fatih Oruk'tan.
Beştepe'deki Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan dünya liderlerini ağırlamaya devam ediyor. Şu sırada da Kazakistan Cumhurbaşkanı Beştepe'de resmi törenle karşılanıyor Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından. Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev tören kıtasını selamladı ve Erdoğan'la beraber şu anda görüşmelerin yapılacağı alana doğru geliyorlar. Önemli bir ziyaret, ikili ilişkiler tüm yönleriyle bu ziyarette ele alınacak. İletişim Başkanlığı'ndan ziyarete dair bir açıklama yapıldı ve Cumhurbaşkanı Tokayev'in göreve gelmesinin ardından Türkiye'ye ilk resmi ziyareti gerçekleştireceği ifade edildi ve bu ziyarette Türkiye ile Kazakistan arasındaki stratejik ortaklık seviyesindeki ilişkilerin tüm boyutlarıyla değerlendirileceği ifade edildi. Yine aynı zamanda ikili ilişkilerin yanı sıra güncel ve bölgesel uluslararası meseleler hakkında görüş alışverişinde bulunulacağı ifade edildi. Şu sıralarda kabineden isimler tanıtılıyor. Şu anda karşılamada Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın yanı sıra on bir bakan yer alıyor. Bu da bu ziyaretin ne kadar önemli olduğunun bir göstergesi aslında. İkili ilişkiler tüm yönleriyle ele alınacak demiştik. Enerji konusu oldukça önemli, turizmde işbirliği önemli, eğitim, sağlık alanında işbirliği önemli, savunma sanayi alanında yine işbirliği önemli ki Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir de heyetteki isimler arasında. Şu sırada da Kazakistan'dan gelen bakanlar tanıtılıyor Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Tabii bu liderler öncesi, liderlerin yapacağı görüşme öncesi sabah saatlerinde bakanlar arası yine görüşmeler vardı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank mevkidaşıyla görüştü. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar yine mevkidaşıyla görüştü ve yine burada da ikili konular kapsamlı bir şekilde ele alındı.
Bugünkü liderlerin yapacağı görüşmede birazdan baş başa görüşmeye geçecek. İkili ilişkilerin tüm yönleriyle ele alınacağını ifade etmiştik. Sonrasında bakanların katılımıyla heyetler arası bir görüşme gerçekleştirilecek. Ekonomi ön planda olmasını bekliyoruz. İki ülke arasında üç milyar dolar olan ticaret hacminin on milyar dolara yükseltilmesi için atılması gereken adımlar değerlendirilecek. Biraz önce saydığım başlıklarda turizm, sağlık, eğitim, yine teknoloji altyapıları, savunma sanayi gibi alanlarda iki ülke ortak hangi adımları atabilir? Ticaret hacmini nasıl geliştirebilir? Bunlar üzerinde görüş alışverişinde bulunacak. Tabii ikili ilişkilerin yanı sıra bölgesel gelişmelerde iki liderin gündeminde olacak. Türk Devletleri Teşkilatı'nın geleceği, bundan sonra izlenecek yol haritası liderlerin yapacağı görüşmede değerlendirecek. Yine aynı zamanda Rusya-Ukrayna savaşı da liderlerin yapacağı bu görüşmede öne çıkan başlıklar arasında yer alacak. Bilindiği gibi Türkiye'nin yoğun diplomatik girişimleri söz konusu bu savaşın sona ermesi için. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan da mevkidaşını Türkiye'nin bu girişimleri hakkında bilgilendirecek. Türkiye hangi çabaları gösteriyor? Bunlar hakkında mevkidaşını bilgilendirecek. Şu sıralarda iki bakan çok sıcak, çok samimi bir görüntü veriyor basın mensuplarına görüşmeler öncesinde. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev'i Beştepe'de resmi törenle karşılıyor. Basına verilen bu görüntünün ardından karşılama töreni sona erdi. Şimdi iki lider baş başa bir görüşme gerçekleştirecek. Devamında bakanların katılımıyla heyetler arası görüşmelere geçecek. İkili ilişkiler ve bölgesel gelişmeler alınacak.
Evet.
Sonrasında ortak basın toplantısı düzenlenecek. Canan Reçber.
Fatih Oruk aktardı. Sevgili seyirciler, konuk Cumhurbaşkanı Kazakistan Cumhurbaşkanı ülkemizde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından resmi törenle karşılandı. Canlı olarak getirdik o karşılama törenini ekranlarınıza. Şimdi T R T Haber nokta com'da hangi haberler yer alıyor hızlıca bakalım efendim. Stokçulara verilecek cezalar bir yıldan üç yıla çıkarılacak başlığıyla manşet yer manşete yer verilmiş. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sivil anayasaya ilişkin bugün konuşmasında mesajları vardı. Ülkemizi sivil anayasaya mutlaka kavuşturacağız dedi. üç bin altı yüz ek gösterge için son viraj Mayıs sonuna doğru düzenlemenin şekillenmesi bekleniyor. Konut destek paketlerinin detayları belli oldu. Dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrasında açıklamalarda bulunmuştu. İşte konut destek paketlerinin o detayları netleşti. Karasu çayı taştı, denizin rengi değişti. Birçok başlık var elbette, takip edebilirsiniz. Tıpkı T R T Haber'de takip edebildiğiniz gibi haberlerimizi sevgili seyirciler.